Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını ile ilgili Mert Ramazan Demir'in şarkı söylediği anlar gündem oldu arkadaşlar. Başarılı oyuncuya şarkıcı olacakken son dakika oyuncu olmuş yorumları yapıldı. Mert Ramazan Demir'in sanatçıları kıskandıracak performansı arkadaşlar dizide sergilendi. Mert Ramazan Demir'in sanatçıları kıskandıracak o sahneleri kanalımızda da olacak arkadaşlar. Demir albüm çıkarsa dinler misiniz arkadaşlar? Sizlere soruyorum. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz Mert Ramazan Demir'in 40. bölümde söylediği şarkıyı arkadaşlar nasıl bulduysanız yorumlarda buluşabilirim. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz.
Dizi Haberleri.